Arkadaşlar şimdi bir pro player izleyip winimizi izleyeceksiniz. Neyse o zaman maça geçelim. Maça geçtik. Oğlum bak adam gibi bir yere atlayalım harbi bak çok az lootlu yerlere atlıyoruz.
Bence
Şuraya gelin hadi ya.
lan ne yapalım? Tamam hadi ölelim.
Ölmeyiz oğlum bak. Win gelecek lan, videodayız hadi.
Ya oğlum.
Oğlum bak yapacağız yapacağız. Biraz şöyle.
Bir maç win aldık diye tüm maçları win mi alacağız?
Oğlum bak siz satıyorsunuz. Arkadaşlar yanımdaki kişiler çok kötü oynadıkları için.
Ben mi satıyorum? Ben mi satıyorum?
Bize çok kötü diye en düşük level sensin.
Ya oğlum yürü git, level mı önemli olan? Ben geç oynamaya başladım zaten.
Evet.
Prolar. Prosunuz abi siz.
Sen benden erken oynadın lan.
Tam siz prosunuz. Bakın şimdi izleyin.
Aa bossmuş lan bu, gerçek adam san. La atlamıyor ya oğlum bak. Gene bug'a bak ya.
Adam aşağı atlayamıyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim size.
Aşağı mı atlamaya çalışıyorum? Pencereden geçmeye çalışıyorum.
Gördünüz arkadaşlar pro player'ımı.
Beyler benim niye her yer girdiğim yerde adam var?
Benim pro player'ı gördünüz değil mi arkadaşlar?
Benim de altımda şu an adam var. Beni arıyor.
Direkt öldürdüm adamı.
Alırız ya.
Maçı da alalım artık.
E şu alanı ölen adamlar gibi bir tane maç gelse.
Alanı ödenler konuşamıyorum evet.
Alanların olduğu.
Beyler Masterio'ya sıkayım mı?
Sıkma. Ölmek istiyorsan sık ama.
O Masterio mu öldürecek lan?
Arada boş yapma ya.
Talep ediyorum. Yenisini talep ediyorum.
Lan.
Lan. Oğlum sıktınız mı?
Sıktım.
Oğlum sizin.
Nereye gitti lan bu gene?
Yukarı mı çıktı lan? Evet Ali 3 tane oldu adamlar.
Çökme bari, bir şey de çökme ama.
Ona çöktün mü? Nasıl aldın lan şeyi, pompalıyı? Ali pompalıya madalyon.
Hayır.
Ya abi arkadaş. Duolarım satıyor ya. Görüyorsunuz değil mi? Ben videodayım.
Dur can bulmam lazım. O kadar hasar verip öldüm.
Gel bir tane mini var.
Tamam. Geliyor. Adam kafama attı miniyi.
Elimdeydin abi.
Arada fight'te bölsen de büyüsek.
Adam var. Kestim.
Gelmezseniz ölürüm oğlum. Çok basit değil mi? 3 kişiye karşı.
Öldün mü?
Üçü de botsa.
Ölmedim. Evet o zaman niye ölüyorum aman?
Adammış o, evet. Aa öldürdüm adam lan bu.
Adamlar ta şurada.
Walk the fark.
Arkadaşlar işte arkadaşlarım gelmiyor. Ben tek başıma.
Aynen. Aynen. Sattık seni.
Gelseniz oğlum harbi lan.
Ali
E geliyoruz
Buradalar.
sen işaretlediğim arabaya bin, ben de gidiyorum.
ya. İşaret. Gel gel dur bineceğim sana.
Bin
Oğlum bu ne la, hepsinin bir canı var.
Sonra gelmezseniz öleceğim deyip ölmemesi.
Oğlum ne bileyim ben böyle adamlar olduğunu. Evet bana girmeye çalışıyor adamlara bak.
Tabii oğlum.
Bir takım öyleydi.
Hadi bay bay, siz kalın orada.
Ya bak abi gel lan buraya.
<laughs> Ya bu ne oğlum?
Allah sizi bildiği gibi yapsın krallar.
Tamam şurada benzinlik vardı. Gel.
Ali!
<laughs> Aa jetpack buldum.
Hadi abi siz gelirsiniz alana.
Araba var zaten.
Tamam gelin o zaman.
BMW ile geleceğim.
Abi burayı niye alırsın ya? Aha solda lan. Buradalar beyler.
Ali soldan, Ali soldan.
Botları adam sanmadın değil mi?
Bot mu Ali bu adam? Abi şimdi arabadan inmeye de korkuyorum da neyse güzel. Abi benim eğim.
Arada tüm killeri çekiyorum valla.
Oğlum yoktunuz bile lan, ben adam öldürüyordum. Hangi kısımda? Aha şuradalar. Abi niye böyle bot adamlar geldi?
Arabaya binip kaçıyorsun lan.
Evet arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Beni göremiyorlar. Geri zekalılar. Evet abi benim eğim.
Allah bana
Bay bay. Onu alırsınız herhalde.
Adam
Madalyonla eğildim ya. Beni görmüyorlar böyle. Bakıyorlar falan.
Ondan çalma lan.
<laughs> Mükemmel bir YouTube videosu.
Acaba kaç asistim var acaba? Kaç kilim gitti?
Takım arkadaşlarım bana sövüyor.
Sen bizi kaç saattir gömüyorsun?
Ne oğlum şaka yapıyorum.
Şerefsiz.
Allah Allah. Evet abi edit yap. Tamam.
Ben siz basın gidin ya, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun lan?
Adamla aynı arabadasın, ben gidiyorum diyor.
Ben siz nereye gidiyorsun?
Bak. Bak gidin şurada bak şu tarafta, şu tarafta. Aa madalyon var arkada, madalyon var arkada.
Arkadaşlar Ali Esat 11 yaşında. Hakson daha da 11 yaşında bu arada. Onu bir belirteyim.
Arda sence bu sesten 11 yaşında olduğumu inanacak.
Siktir.
Hormonlu.
Ya aynen.
Hani oğlum adam nerede Allah'ım ya.
Şu benzinli yoldan gitti.
E gidiyor ya. Lan kör gidiyor ya adam.
Aa gördüm.
Sabahtan beri bizi gömüyordu.
Kör ya.
Lan ne anlatıyorsun oğlum? Yeni gelmişim.
Lan senin aynı olduğun yerden gördüm adamı.
Tamam ben yeni gelmişim bak. Bakmıyordum oraya. O ne lan?
Ya. Oo yamuldu Arda.
Vallahi yamuldum.
Hayatı kaydı. Oha fight'a bak.
Abi ben bir met basayım ya, bir sal ya.
Şu bir. Bir can.
Duha 2.
Şu da iki.
Allah! Beyler lütfen bana yardım edin.
25 100 vurdum, kalkan yok.
Sen neredesin?
25 100 dead.
48. 48.
Yamulttum birini.
Bir daha gitti.
Arkadaşın tutuyor, arkadaşın tutuyor, arkadaşın tutuyor.
Nerede nerede nerede?
Şurada, şurada, şurada.
Tara.
Tamam bekle.
Hani oğlum burada değil. Ha buradaymış.
Abi canım gitmesin ananı. Ali bizi sıkıştırırlarsa boku yeriz burada.
Aşağıdaki boksta. Ali arkadaşını tutuyor. Buradaki arkadaşı tutuyor.
Tamam burada biri daha var. Ben bir ona bakıyorum.
Benim burada, benim burada, benim burada.
Tamam dur.
Tamam bunu kalkanını götürdüm ben. Öldü.
Tamam helal.
Baygınları çektim. Baygınları çekiyorum. Çektim baygınları.
O 12 beyler, white white white.
Dur.
Beni bitirmeden hadi. Duha bana gelebilir misin sen?
Öldü.
Aga bitti bitti fight.
Tamam.
Ya kalkanım olmadığı için öldüm ya. Güzel.
Adam tam kaçıyor da sıktım kafasına. Etraf tut kaynıyor vallahi.
Harbi.
AR bulsam. Yeşil AR kullanıyorum sabahtan beri.
Abi ben niye çıkamıyorum buradan?
Adamlar unuttular bak.
Bizim değil değil mi?
Ay pompalı var burada.
Oğlum bu nasıl bir build'tir?
Adamlar çok saçma oynadı ha.
Abi biri daha sıkıyor.
Aha ben oradan bir gördüm. Arkadalar beyler.
Evet.
Aha bana sıkıyor.
Gördüm. Gördüm.
Ben göremedim, bir işaret atsın. Aa şuradaymış oğlum ya.
Öldü öldü. Şimdi gide basayım. Arda gel, bir atayım sana gel.
Yo ben buldum.
Ha varmış. O arabaya bak lan ne güzel. Bu neymiş? Jager 619.
Tamam güzel abi. Ali oradan geçemem be.
Ya geçerse? Geçemezmişim harbi.
Abi bu egzoz ne lan böyle?
Susturuculu. Kuşu adam sandım.
Beyler madalyon mu var burada? Bizden mi o? Yok.
Evet. Hayır adam var adam var. Aa gördüm gördüm. Şurada. Bana bakıyor. Öldüm.
Ben ona nasıl geleceğim?
Öldüm.
Dur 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 dur.
Duha arkalıyor şu an adamı.
Bir canı var, bir canı var, bir canı var, gidin öldürün.
Dur bekle. Benim hep canım var.
Bir canı var dedi. Adama 48 vurdum ölmedi.
48 1 mi oluyor?
Ali gel buradalar. Ben madalyonum sayesinde. O ne lan? Sıkmadı madalyon. Madalyon sıkmadı diyorum.
Sıkmadı madalyon.
<laughs> Mükemmel bir raf.
Sıkmadı madalyon.
Bir dead bu arada.
Diğeri nerede? İki kişi var.
Dead.
Tam 25. 25 yok. Kalkan yarısı bitti.
Şu üstteki gerizekalı embesil nerede? Dead.
Tamam helal. Madalyonu var. Madalyonu aldım.
Tamam.
Beyler bana bir program pompalı çekebilir misiniz?
Obo çekerim.
Of abi loot var ya. Mükemmel.
Mükemmel valla.
Bir de benim kartı alıp kaldırsanız ne güzel olur.
Bir mini big bulsam keşke.
Bir de buraya işaret atın, ben gidip geleyim.
Ali bak burada minim var.
Loot'um efsane direkt.
Oğlum var ya bizi madalyon kurtardı ha. Ben hepsini arkaladım madalyonla.
Videoda görürüz artık.
İzlersiniz hocam.
8 kilim var. Çok iyi.
Benim 11.
22 kille 22 kille win mi geliyor?
Abi gelebilir bir şey söyleyeyim mi? 7 kişi. Bizi de çıkart.
Önümüzde madalyon var.
3 çıkart 4.
Önümüzde madalyon var.
Abicim gel sen de kurtarmasına.
Önümüzde madalyon var.
Mükemmel bir olay bence.
Ha, madalyon gidiyor.
Doğa sen hemen bas. Geliyor.
Duha işte.
Geliyor mu? Ali bak bende şu eldiven var.
Kim? Oğlum bana versen onu ya. Duha
Yok.
Ali bura.
alsana. Al Duha.
Eyvallah.
Ya onu ver, onu şey ver.
Uf oğlum bu var ya.
Aha. Tamam onu aldım.
Beyler şurada bir şey daha var. Şunu ben alayım. Aha.
Jetpack var burada.
Oğlum jetpack'i alsan Doğa lütfen ya. Teşekkür ederim. Bir dakika. Heh, eyvallah.
Bak burada her şey mor, gel. Bak bir tane jetpack daha var.
Aa Doğa bak oğlum Allah var ya Doğa. Görüyorsun ha. Oğlum tam skara alıyordum adamı.
Bak mor. Mor yok. Aa, otomatik hedefleyici. Tamam ben
Beyler madalyonlar gelmiş bu arada. Önümdeler.
Beyler ben mini ve big bulmam lazım. Mini'yi buldum da big.
O adam beni nasıl öldürdüğünü anladım lan. Adam disco bar almış 4.
Oha! Oha!
26 vurabildim.
42 o. HS 42.
Abicim
Gitti lan.
Uçtu bir yere.
burada 30 daha yedi.
25 beyaz beyaz.
Abi canım az ya. Burada bir tane push vardı.
Öldüm öldüm öldüm. Ben öldüm bu arada.
Oha!
Dur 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 dur. 50 100.
Aldım adam.
Abi anasını satayım ya.
Daha nasıl öldün?
Arkalandım.
Evet ben de arkalanıyorum şu an.
Oha ben de öldüm ya. Yuh.
Uzaktan araştıracağım adamı burada. Allah Allah. Keşke mini bırakmasaydım ya.
Abi benim eğimsizliğimi vallahi çıldıracağım.
Aslında benim evsizlik. Arda kaç bence.
Dur dur gitmeye çalışıyorum.
Tamam ben bayağı vurdum onlara. Taradım uzaktan.
Aha yerimizi görüyor.
Tam kaç.
O madalyon da bizde olacaktı var ya, çok iyi olacaktı. Abi canım az ya.
Bence madalya. Benim de az. 33 canım var. Adam bana havada bir vursa.
Değil mi? Benim de 33 var lan.
Artık daha kaçacağız, yapacak bir şey yok.
Jetpack bitiyor. Harbi. Ben de görünmezlik var ya, onun sayesinde hayatta kaldım.
Tamam onlar uzakta. Bunlar son takım. Yo. Bir dakika bu.
Abi biz alanı öleceğiz gibi.
4 takım var hala. Bir onlar var.
Hala geliyorlar.
Gelsinler bir şey olmaz.
Abi iki tane medkit çıksa çok güzel olacak.
Bizim jetpack'imiz var yalnız. Şu ne lan? Medkit buldum.
Kaç tane?
Burada. Bilmiyorum.
Adam var ama orada. Onu alırsak ölürüz. Dön bence dön.
Tamam dön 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 dön.
Şu an 33 canlı var ya, win gelse.
Mükemmel. Oğlum şu eldiven bir boka yaramadı ya. Ama yaradı aslında. Birine 100 vurdum. Sonra Duha adam öldü.
Hayır, bir tane bana elmas şey vurdu.
Aa adamlar. O elmas şeyini ben bayağı vurduydum.
Ali gel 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 gel. Fıçı hızlı hızlı. Ali biz onu basamayız bu arada.
Abicim direkt çatı atsanıza.
Oğlum bana gelsin de. Allah alan geliyor. Aa solda fight var.
Aha Ali üstümüzdeler.
Oğlum biz en üstteyiz zaten. Nasıl üstümüzde olacak?
Üstümüzdeler dedim ya, önümüzdeler demek istedim.
Aha gördüm adamı.
Ben de gördüm.
Öldü. Son takım. Sağda bir tane sandık var. İnşallah şey çıkar. Big falan çıkar. Oğlum hiçbir şey çıkmadı ya.
Bekle, diğer şerefsiz geliyor bak. Sağdan geliyor ha.
Nereden?
Aha bende şu şey var. Aa bak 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 şurada.
42, 40, 44 birine. O nerede? Onu göremiyorum.
Burada burada.
Oo öldüm. Arada sen... Aa geldi sana da. Aa dağa çıkmış adam. Dağdaki adam görmedim.
180 mi? 3 can.
Helal. Bana geliyor.
Geber gerizekalı, nereye gidiyorsun?
Bence kaç. Arda bak birisi.
Lan!
Allah. Aga be.
Abi! Ya neyse, ikincilik.
Ah be.
Neyse arkadaşlar, beğenip like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.